Tamam. Başardım. Maggie Jane. <laughs>
Önce bir telefon geldi. Küçük kardeşimiz Adam kaybolmuş. Büyük annesi...
Rica ediyoruz. Altı yaşında, bir on boyunda, üzerinde yeşil bir tişört var.
Ah, anne, Tanrı'ya şükür.
Neden Adam'ı arattırıyorsun?
Seninle değil mi o?
Neden benimle olsun?
Bay ve Bayan Walsh, sizi tanıştırayım. Dedektif Dimes, Dedektif Givens.
Onu gören biriyle konuştunuz mu?
Nereye gitmiş o?
Kabullenemiyorum. Ailemiz parçalandı. Adamın biri geldi. Onunla oradaydık. Ama hikaye burada bitmedi. Adam ve hala kayıp olan binlerce çocuk için artık çok geç olmuştu. İki dakika boyunca kaybolan çocukların resimlerini göreceksiniz. Belki sizin gözleriniz onları geri getirir. Debra Jean Cole. Evet, şimdi yıkanmaya başlıyoruz. Sabırsızlanma, seni seviyorum. Hmm. Oğluma ne olduğu umrunda bile değil.
Evet.
Evet. Evet, anladım. Pekala, tamam. Ee, te- teşekkür ederim. Hava kararıyor.
John ve Reve Walsh'un tek çocuğu.
Alo?
Adam'ın son olarak alışveriş merkezindeki oyunların bulunduğu yerde görüldüğü belirtiliyor.
John Walsh'ın evi.
Başında bir beyzbol kepi ve üzerinde de yeşil tişört.
Evet, aradığınız için teşekkürler. Biraz